Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni videomuza karşınızdayım arkadaşlar. Bugün güzel bir efsane gıcır bıcır çok güzel bir video çekeceğim arkadaşlar. Ne video diyorsanız hemen söylemek istiyorum. Lütfen lütfen ama lütfen hangi video diyorsanız hemen söylüyorum. Sadece pijama partisi sen ben Sevgi olacak. 3 kişi oluyor. Yani sen ben Sevgi 3 kişi oluyor. Diğeri yok. O yüzden rahatlıkla oturacağız. Keyif çıkacağız. Çıkacağız. Fıstık yiyeceğiz. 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 Allah yeter. Bu kadar detay inmeyelim. Bugün size bir sevgili güzel bir bu da karşımıza. Artık güzel bir pijama partisi şu an başladık. Şu an hemen ay düşüyorum ay. Hadi arkadaşlar gelin. Siz de gelin. Hop. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Allah mutlu etsin. <laughs> Ben de. <laughs> Uzun uzun video duracak. Çok güzel bir video olsun. Şerife canım. Arkadaşlar hemen durdurup gip gip hazırmış. Hadi bakalım. Tak tak. Heh, oldu. Vallahi ki şu an keyif tadı çıkıyoruz arkadaşlar. Artık uzun uzun artık konuşabileceğiz. Hadi görüntüde karşı ve pijama partisi oluyor. Artık görüntüde karşılıklı konuşuyoruz. WhatsApp'ta gürültülü partisi. Lütfen ama lütfen. Ayıp yani. Aa, ayıp. İşte gelmedi ha. Yoksa ayaklarına tek alın. Ayaklarına tek alın. <laughs> Yoksa aynı tane yiyeceksiniz.
Yok söyleyeceğim. Aslında şey geliyor.
Çok ayıp. Aa. Yoksa bu seferlik sana affediyorum. Aa.
Aa, adını hiç gel. Bizim en sevdiğimiz kahve var. Benim küçüklüğüm.
Evet arkadaşlar, kahve var. Yani kedi var. Kedi. Sevecek kedinin adı kahve.
Evet.
Sevimcan adı kahveymiş.
Yok yok yok.
Çünkü Sevcan kedi gibi sever.
Ben bu kafasına ya da çenesine istiyorum.
Ha. Hatırlıyor musun Sevcan? Kahve konuştu.
Evet.
Kahveciğim gel gel gel. Oh kahveciğim gel kudu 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 kudu. Uyuyor. Biraz fındık yer misiniz? Fındık sağlıklıdır. Fındık yer misin? Fındık, fındık. Hayır. Arkadaşlar kusura bakmayın, ağzım dolu için konuşamıyorum.
Evet.
Rahat rahat geri çıkıyoruz arkadaşlar. Harika. Bence video çıkın sesi dinleyenin çok güzel parça oluyor. Yarın evdeyiz. Ne düşünüyorsun?
Eğer bir tane abone ol. Bundan sonra yani bir abone yine
63 abone.
Evet.
Lütfen. Çünkü sevgi ağlıyor. Tutamıyoruz. Öldü krebi. Sevgi gitti. Allah cennete affı eylesin inşallah.
Geldim.
Ne diyeyim ben? Nasıl ne diyeyim?
Dert etme ben.
Ne diyeyim ben bacım?
Şey diyeyim bacım.
Heh.
Alttan üstten.
Sağdan soldan.
Takip kedi gibisin.
Ate kabuk köpek.
Sen neresin? İnek.
Yok. Domuz.
Domuz keçisi.
Sensin o.
Sensin o.
Ehe.
Ehe. Kaç dakika oldu? 6 dakika.
Wow.
Bence yeterli galiba. Arkadaşlar bu kadar da izlediğiniz çok teşekkür ediyorum. Bu tarz video esası eğer lütfen kanalımıza abone olmayı benimle lütfen ama lütfen simge hayır ağlıyor. Lütfen abone olun. Basın. Tamam beni üzmeyin. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olun. Atalay TV kanalımıza abone olun arkadaşlar. Seviyorum. Sevgilerle kanala abone olun.